Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tasarım bana ait olan bu güzel kare lif modelin yapımını göstereceğim. İlk önce yakından bakalım, bu şekilde hem kutu tekniği hem de yıldız tekniği ile yapılan güzel bir model oldu. Yakından bakalım. Boyut olarak ideal oldu. İsterseniz modeli dilediğiniz ebatta örebilirsiniz. Daha küçük ya da daha büyük örebilirsiniz. Modelim böyle. Arkasını da çevireyim hemen. Bu şekilde. Arkası da gayet düzgün duran güzel bir model oldu. Çok kullanışlı oldu gerçekten. Rengarenk de yapabilirsiniz. Kalan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. Modelim böyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim başlıyorum. 7.1.3 milim kullanıyorum. Tığ numaram. 3 tane zincir yaparak başlayalım. 1, 2 ve 3. İlmeği uzatıyorum. Alttan herhangi bir zinciri buraya fıstık yapıyoruz. Bu şekilde yaptım. Kapatıyorum bir zincir bu şekilde tekrar buraya devam ediyorum. Böyle tutuyorum. Kapatıyorum. Üst üste fıstıklar yapmaya devam ediyorum. 4 tane oldu. Bir zincir. 5. yapıyorum. Bir zincir, 6. yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir, 7. yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. 8. yapıyorum. Kapatmıyorum. Bunu kapatmıyoruz. Kutu teknikli yapacağız. Bir iki tane bırakıyorum buraya.
Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Devam ediyoruz. Bir zincir yaptım. Bu şekilde ikili kapatarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Buraya bir tane, yan tarafa bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, bu şekilde ikili kapatarak devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane, yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Buraya bir ve yan tarafa. Yine ikisini kapatıyorum. Yan yana 6 tane fıstığımız olacak. Yine bir zincir yaptım. Buraya bir tane, yan tarafa ikisini kapatıyorum. Evet, sonuncuyu da kapatalım. Buraya bir tane, sıra sonum burası. Buraya da bir tane yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Evet, sıra sonu böyle olacak. Yan yana 6 tane fıstığımızın olması gerekiyor. 2, 4, 6 tane. Şimdi dönüşleri yapalım. Dönüşlerde bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan yan tarafı yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Yine yan yana 6 tane fıstığımız olacak. Dönüşleri aynı gösterdiğim gibi yapalım. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Sıra sonumuz burası oluyor. Sonra tekrar geri dönüş yapalım. Aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam edelim. Evet, ben bu şekilde tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra örüyoruz. Zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de böyle yan yana fıstıklarımız olmalı. Yani 6'ya 6 şeklinde eni ve boyu. Şimdi burada ipimi keseceğim. 1, 2, 3 zincir yaptım. Bir aşağıya inip öyle keseceğim ipimi.
Evet, bu şekilde tamamladık. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Sadece bu iki kenar arasında git gel yaparak örmeye devam edeceğiz. Şöyle ipi koparttığım yer burası. Buradan beyaz ipimi sabitliyorum. Buraya sabitledim. Şimdi yıldız tekniği ile çalışacağız. 2 sıra yıldız tekniği ve 2 sırada kutu tekniği ile devam edeceğiz. Bir tane yapıp kapattım. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane. En başa tekrar yapıyorum ikinciyi. Kapatmıyorum, yan tarafa üçlü kapatarak devam edeceğiz. Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane aşağı yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. Evet, üçlü kapatarak buraya kadar geliyoruz. Üçlü kapatarak buraya bir aşağı yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Evet, üçlü kapatarak köşeye kadar gelelim. Orada köşe yapmamız gerekiyor. Farklı bir işlem. Onu yapacağız birlikte. Evet, üçlü kapatıyorum. Bir kere daha kapatalım üçlü olarak. Buraya bir aşağı yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Evet, köşeye kadar geldik. Şu an köşedeyiz. Şöyle sayalım. 2, 4, 6 tane yan yana fıstığımız var. Köşeye geldik. Şimdi burada köşe yapacağız. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan buraya yapıyorum. İkinciyi buraya yaptım. Üçüncü ise tekrar köşe yapıyorum.
Bu şekilde. Üçünü bir kapatıyorum. Burada bir köşe oluşturduk. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane. Şimdi köşeye tekrar yapıyorum ikinciyi. Yan tarafa döneceğiz. Üçüncü ise buraya yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde. Üçünü bir kapatıyorum. Evet, üçlü kapatarak diğer köşeye kadar geleceğiz. Bu köşede böyle 1, 2, 3 tane fıstık olmalı. Evet, devam edelim. Üçlü kapatarak aşağıdaki köşeye kadar gelelim. Dönüşleri göstereceğim. Evet, üçlü kapatarak dediğim gibi devam edelim. Köşeleri böyle yapmayı unutmayalım. Evet, bu şekilde sıra sonu burası, buraya kadar geldim. Dediğim gibi sadece iki kenar arasında örmeye devam edeceğiz. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 7 tane burada var. Yine aynı şekilde buradan sayıyorum. 2, 4, 6, 7 tane burada var. Orantılı bir şekilde olması gerekiyor böyle. Şimdi dönüşleri göstereceğim. Yine üçlü kapatarak köşeye kadar, yukarıdaki köşeye kadar geleceğiz. Dönüşlerde bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan en başa tekrar yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde üçlü kapatıyorum. Üçlü kapatarak devam edelim. Buraya bir tane aşağı yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Üçünü kapatıyorum. Evet, üçlü kapatarak yine buradaki köşeye kadar, burası köşe oluyor, yukarıdaki köşe, buraya kadar üçlü kapatarak gelelim. Evet, yukarıdaki köşeye kadar geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane üçlü kapattık. Şöyle yukarıdaki köşede burası oluyor. En son buraya üçlü kapattım. Şimdi burada yine aynı şekilde köşe uygulaması yapacağız. Şöyle yakından göstereyim. Şurası köşe olduğu belirli zaten. Üçlü kapatarak yukarıdaki köşeye kadar geldik. Şimdi köşe uygulaması yapıyoruz. Bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan buraya yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Köşe yapıyorum. Buraya.
Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. Tekrar bir köşe oluşturduk. Devam ediyoruz. Buradan buraya bir tane yapıyorum. Aynı köşeye tekrar yapıyorum ikinciyi. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 tane fıstık olmalı köşelerde ve yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde. Üçünü bir kapatıyorum. Evet, dönüşü yaptık. Şimdi üçlü kapatarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Buraya bir aşağı yapıyorum. Şöyle yan tarafa yapıyorum. Üçlü kapatıyorum. Evet, köşeyi yaptığımıza göre yine üçlü kapatarak buradaki sıra sonuna kadar üçlü kapatıyoruz. Evet, tekrar sıra sonuna geldik. Şimdi 2, 4, 6, 8 tane burada var. Ve yine aynı şekilde buradan başlıyoruz. 2, 4, 6, 8 tane de burada var. Orantılı bir şekilde böyle devam ediyor. Şimdi tekrar ip değiştireceğim ben. 3 zincir yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. İpimi öyle kopartıyorum. Evet. Şimdi rengarenk de yapabilirsiniz. Kalan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. Buradan tekrar köşeden başlayacağım. Şimdi de ikili kapatarak devam edeceğiz. Hemen yapalım birlikte. Buraya ipimi sabitledim. 3 zincirle sıkılaştırdım. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum, tekrar yapıyorum. Kapatmadan yan tarafa yapıyorum bu sefer. İkili kapatacağız çünkü ikisini bir kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar buraya bir tane yan tarafa yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Buraya bir ve yan tarafa diyerek yine yukarıdaki köşeye kadar gelelim. Yukarıdaki köşeyi birlikte yapalım. Evet, bu şekilde ikili kapatarak buradaki köşeye kadar, buraya kadar ikili kapatarak gelelim. Evet, ikili kapatarak buradaki köşeye kadar geldik. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ikili kapatmışız. Şimdi burada köşe yapacağız. Buradaki köşe de farklı oluyor.
Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum, tekrar yapıyorum. Kapatmadan buradaki köşeye tekrar yapıyorum. İkili kapatmadaki köşemiz de böyle olacak. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir devam ediyoruz. Buraya bir tane, yan tarafa bu şekilde yine ikili kapatıyoruz. Evet, ikili kapatarak tekrar buradaki sıra sonuna kadar, buraya kadar geliyoruz. İkili kapatarak şöyle tekrar köşeye göstereyim. Köşeleri bu şekilde yapıyoruz. İkili kapattığımız yerlerin köşelerini böyle yapacağız. Üçlü kapattıklarımızı da aynı böyle gösterdiğim gibi yapalım. Tekrar geri dönüş yapalım. Dönüşleri biliyorsunuz. Köşeye kadar tekrar gelelim ve köşe yapacağız tekrar. Evet, yukarıdaki köşeye kadar tekrar geldik. Burası ikili kapatarak geldiğimiz köşe oluyor. Şimdi tekrar köşeyi tekrar göstereceğim. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum buraya. Kapatmadan buradaki köşeye tekrar yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, tekrar bir köşe oluşturduk. Bir zincir yapıyorum. Tekrar devam ediyorum. İkili kapatarak buraya bir tane, yan tarafa ikisini bir kapatıyorum. Evet, bu şekilde köşe oluşturduk. Tekrar buradan başlayacağız. Üçlü kapatarak buradan başlayacağız. Şimdi tekrar sıra sonuna buraya kadar gelelim. İpimizi kopartalım. Tekrar buradan başlayalım. Üçlü kapatarak yine buradaki köşeye kadar, buraya kadar üçlü kapatıyoruz ve buradaki yapmış olduğumuz köşelerin aynısını buraya yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örelim. 2 sıra yıldız tekniği, 2 sıra kutu tekniği ile bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle ben örmeye devam ettim bu şekilde. 2 sıra, böyle 2 sıra yıldız tekniği ile 2 sıra kutu tekniği ile çalışmaya devam ediyoruz. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Burayı da zaten 6 sıra örmüştük. Sonrasında ise 2, 4, 6, 8, 10, 12 sıra oldu. Böyle boyut olarak ideal oldu, güzel oldu. Ben kenar oyasını yapmaya başladım. İstediğiniz büyüklükte ebatta örebilirsiniz. Daha küçük de örebilirsiniz. Daha büyük de örebilirsiniz. Bu şekilde benim için ideal oldu boyutu.
Böyle harika güzel bir model oldu. Kenarını yapmaya başladım ben. Şimdi birlikte de yapacağız. Şöyle göstereyim hemen. Herhangi bir köşeden başlıyoruz. Fıstık yapıp kapatıyoruz. 4 zincirle sabitliyoruz 2 sefer. Köşelerde bu şekilde 2 tane yapıyorum ki dönüşlerde kastırma yapmasın diye. Böyle. Şimdi birlikte de yapalım. Kullanışlı bir model oldu. Boyut olarak ideal oldu. 4 zincirle sabitliyorum. Fıstığı kapattıktan sonra sabitliyorum. Araya bir zincir yapıyorum. Eğer isterseniz zincir sayısını bir tane eksiltebilir veya çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde bir zincir yaptım. Yan tarafa fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Kapattım. 4 zincir buraya sabitliyorum. 4 zincir sabitliyorum. Bu işlemi ben 2 sefer yapıyorum. Sizler 3 seferde yapabilirsiniz. Bir seferde de yapabilirsiniz. Fıstık yaparak geçiş. 4 zincirle sabitliyorum. Dediğim gibi köşelerde 2 tane olmasına dikkat edelim. Kastırma yapmasın. Evet, bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Evet, son 2 taneyi de yapalım. 4 zincirle sabitliyorum. Kanalımda farklı kenar oyaları da bulunmaktadır. Onu da söylemek isterim. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Çok güzel kenar oyalarım var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Oynatma listelerine bakıp kolaylıkla örebilirsiniz. Benim kanalımı tıklıyorsunuz. Sola doğru, doğru kaydırıyorsunuz. Orada oynatma listeleri var. Ekranları kaydırın. Oynatma listelerinden kolaylıkla bulabilirsiniz beğendiğinizi. Şimdi köşeye de tekrar yaptım. Bir zincirle burada ipimi kesiyorum.
Evet, modelimin sonuna geldik. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Boyut olarak ideal oldu. Dediğim gibi istediğiniz ebatta örebilirsiniz. Daha fazla büyük yapabilirsiniz ya da küçük de yapabilirsiniz. Kenar oyasını dediğim gibi kanalımdan bakabilirsiniz. Farklı ve çok güzel kenar oyaları bulunmaktadır. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.